Bir binanın verimli şekilde işletilmesi oldukça karmaşık bir iştir. Binada birçok sistemi izlemek ve kontrol etmek sizin sorumluluğunuzdadır. Etkili bir şekilde çalışmak için yardıma ihtiyacınız vardır. Aktif durum bilgisi, binanızın verimli bir şekilde işlemesini sürdürmek için en önemli aracınızdır. Mitsubishi Electric'in bina yönetim sistemi bilgi toplamayı kolaylaştırır. Bina yönetim sistemimiz tek bir arayüzde size tüm sistemlerin kapsamlı bir görünümünü sunar. Kontrol odasında olmasanız bile mobil cihazlarınızdan sisteme erişebilirsiniz. Böylece binanızda devam eden tüm faaliyetlerden daima haberdar olursunuz. Bir konumdan ister tek bir binayı, ister birden fazla binayı, hatta ülke çapındaki pek çok binayı yönetiyor olun, sistemimizin kapsamlı yönetim kapasitesi enerji tüketimini doğru öngörmenize yardımcı olur. Böylece bina sakinlerini mutlu etmenin yanı sıra ham madde harcamamış olursunuz. Ayrıca Mitsubishi Electric'in bina yönetim sistemi binanızın hızla yeşil bina sertifikası almasına yardımcı olacak ilk adımdır. Enerji verimliliği bina yönetim sistemimizle parmaklarınızın ucunda. Mitsubishi Electric. Birlikte daha verimli binalar yapabiliriz.